Öğretmenim, ışıl ışıl ışıldadın yurdumun dört bir köşesinde. Her sözün yankılar uyandırdı kalbimin köşesinde. Mustafa Kemaller, Kanuniler, Beyazıtlar, Sinanlar senin elinde tomurcuklandı bir dilek ağacı gibi. Herkes seni muma güle karanfile benzetirdi. Benim için bütün öğretmenler kurtarıcı bir melektir.
Öğretmenim, ışıl ışıl ışıldadın yurdumun dört bir yanında. Her sözün yankılandı, uyandırdı kalbimin köşesinde. Mustafa Kemaller, Kanuni, Beyazıt Sinanlar senin elinde tomurcuklandı bir dilek ağacı gibi. Herkes seni muma, güle, karanfile benzetir. Benim için bütün öğretmenler bir melektir.
Öğretmenim, karanlık dünyama ışıksın öğretmenim. Bilginin elçisi canımsın öğretmenim. Işıksın yolumda, kuvvetsin kolumda. Açtın kollarını bana, canımsın öğretmenim. Kalpten izin silinmez, senden başkası övülmez. Sevginin eşi bulunmaz, canımsın öğretmenim.